Herkese tekrar selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Merve. Eşimle birlikte bir kanala sahibiz biliyorsunuz ki YouTube'da. Daha önceki videolarımızı izleyenler zaten bizim hakkımızda az buçuk bir şeyler biliyorlardır. Endüstri mühendisliği mezunuyum. Bir süredir Almanya'da yüksek lisans yapma başvuru süreciyle ilgileniyorum. Ve bu yoğun süreçten dolayı YouTube ve Instagram'da birkaç aydır aktif olamadık. Bugün sizi bu süreç hakkında bilgilendirmek için hazırlayacağım Almanya'da yüksek lisans oynatma listemin ilk videosunu bugün çekiyorum. Videoları bölümlere ayıracağım ve oynatma listesinde birleştireceğim. Çünkü tek bir videoya sığdırmak mümkün değil. O kadar uzun bir süreç. O zaman bugünkü konumuz olan Almanya'da üniversite nasıl bulunur konusuyla videomuza geçelim. Şimdi Almanya'da yüksek lisans yapmaya karar verdiğiniz andan itibaren öncelikle düşünmeniz gereken şey İngilizce mi okumak istiyorum yoksa Almanca mı okumak istiyorum? Çünkü Almanya'da iki dilde de bölüm okuma imkanınız mevcut. Diyelim ki İngilizce okumaya karar verdiniz ama İngilizcenizi henüz yeterli görmüyorsunuz. Önce İngilizcenizi yeterli seviyeye getireceksiniz. Bu yeterli seviyenin ne olduğu, IELTS sınavından kaç puan almanız gerektiği bölüme ve üniversiteye göre değişiyor. Başvuracağınız üniversiteye ve bölüme karar verdikten sonra üniversitenin kendi sitesinden kontrol edebilirsiniz. Şimdi bu üniversite ve bölüme nasıl karar vereceğiz ona bakacağız az sonra. Yani eğer eksikleriniz varsa kendinizi geliştirmek için bir süreye ihtiyacınız olacak. Sonra sınava gireceksiniz ve sınav sonuçlanana kadar da bir süre geçecek. Yani bu aslında böyle birkaç ay içerisinde halledilecek bir şey değil. Onu anlatmak için söylüyorum bunları. Üniversite başvuru tarihlerine göre kendinizi ayarlamalısınız ve ortalama bir 6 ay önceden başvuru sürecine başlamanız gerekiyor. 6 ay önce diyorum çünkü hiç dil bilmiyorsanız veya hiç dil bilmiyorsanız gerçi 6 ayda halletmek mümkün değil. Belli bir seviyede İngilizceniz var ama IELTS sınavını geçmek için yeterli değil. O zaman böyle bir geniş geniş 6 ay önceden başlamak çok güzel olur. Yani aslında bu videoyu tam zamanında çekiyorum. Çünkü şu an 14 Şubat. Yaz dönemi başvuruları 15 Ocak'ta bitti. 15 Temmuz'da da kış dönemi başvuruları bitiyor. Yani şu an 5 ay var. Kış dönemi için 5 ay var. Tabii bu da üniversiteden üniversiteye değişen bir şey. Yaz dönemi başvurularını da Kasım'da da bitiren üniversite görmüştüm mesela. Ben onu kaçırmıştım. O yüzden önceden bakmanızı ve iyi takip etmenizi öneriyorum. Ama çoğunlukla bu tarih 15 Ocak ve 15 Temmuz. Eğer Almanca okumaya karar verdiyseniz de Almancanız C1, C2 seviyelerinde olması gerekiyor.
Bazı bölümler C2, bazıları C1, bazıları da B2 istiyor mesela. Ben B2 isteyene denk gelmedim mühendis olduğum için ama bunu ancak üniversitenizin sitesine girip görebilirsiniz. Genellikle sözel bölümlerden, mesela psikolojiden C2 istiyorlar. Genellikle konuşmaya dayalı bölümler bu şekilde oluyor. Ama Almancanız yoksa veya A1, A2, B1 seviyesindeyseniz şartlı kabul alabilirsiniz. Fakat maalesef ki şöyle bir durum var. Eğer Almancanız en az A2 değilse genelde üniversiteden kabul alsanız bile vizeden red alıyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Bazı videolarda A2 değilse red alırsınız gibi kesin cümleler kuruyorlar ama öyle değil. Ben kesin konuşmuyorum. Mesela geçenlerde birinin videosunu izlemiştim. Almancası yokken üniversiteden yüksek lisans için şartlı kabul almış. Önce Almanca dil kursuna gidecek. Yani daha önce Amerika'da yaşamış zaten. İngilizcesi de mükemmel. Böyle birine muhtemelen zaten red vermezler. Ama kesin bir şey söyleyemiyoruz tabii ki. Eğer Almancanız A1 seviyesindeyse vizeden red alma ihtimaliniz var. Ama bununla vizesi kabul olanı da duydum. Yeter ki size sorduklarında neden A1'den yüksek olmadığınızı size sorduklarında geçerli bir sebep sunun, özgüvenli olun. Vizede bu önemli. Tabii ki bununla ilgili video çekeceğim zaten. Sadece kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. İkinci olarak hangi bölümde okumak istediğinize karar vermelisiniz. Eğer yüksek lisanssa okuduğunuz bölümle master yapmak istediğiniz bölümün ortak dersleri ne kadar çoksa kabul alma ihtimaliniz de o kadar artıyor. Eğer özellikle ben şu bölümde, şu üniversitede master yapmak isterim, başka bölüm üniversite olmaz demiyorsanız bölümünüzle en alakalı, hatta aynı bölümde master yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben öyle yaptım. Dortmund'da endüstri mühendisliği yüksek lisansı yapacağım. Bölümümüze ve hangi dilde okumak istediğimize karar verdik. Şimdi ben nereden bulacağım Almanya'da hangi üniversiteler var, hangi bölümler var? Şimdi de ondan bahsedelim. DAAD adında bir kuruluş var. Açılımı Alman Akademik Değişim Servisi. Amacı ise dünyanın her köşesinden öğrencilere ve araştırmacılara burs olanakları sunmak, ülkeler arası akademik işbirliklerini desteklemek ve kar amacı <laughs> gütmeyen bir kuruluş. Daha birçok amacı var. Sitesine girip kurcalayabilirsiniz. Ben DAAD'ın sitesinden buldum bölümümü ve üniversitemi. Şimdi beraber nasıl bir bölüm araması yaparız bir bakalım.
Şimdi şöyle arama motorumuza DAAD yazıyoruz. Almanya sayfasına giriyoruz. Şurada İngilizce okumaya karar verdiysek gireceğimiz sekme var. Burada da Almanca okumaya karar verdiysek gireceğimiz sekme var. Önce İngilizceyi göstereyim. Şuraya ben kendime göre bir arama yapacağım size örnek olsun diye. Benimki endüstri mühendisliğiydi.
Şöyle. Master programını seçiyorum. Almanca bir tane çıktı gördüğünüz gibi. İngilizceyi seçiyorum. Mühendislik diyorum ve arıyorum. Önüme 309 tane sonuç çıkardı. Mesela buna baktığım zaman master programı, endüstri mühendisliği ve uluslararası yönetim, şu teknik üniversitedeymiş, okuyamıyorum şu an, Köln'deymiş, İngilizce 4 sömestr, kış sömestrinde ve yaz sömestrinde alımı varmış, dönem başına da 5280 euro istiyor. Mesela içerisine giriyorum. Şurada üniversitenin web sitesi var, e-maili var, telefon numarası var, adresi var ihtiyacınız olursa. Web sitesine girip detaylı bilgi almanızı tavsiye ediyorum. Buradaki bilgiler güncellenmemiş olabilir. O yüzden sitesini bir kurcalayın. Ama yine de burada genel bir bakış sunuyor tabii ki. Şunları okursunuz mesela karar verdiyseniz, bu hoşunuza gittiyse. Şöyle de bir durum var. Eğer özellikle şu üniversitede ben okumak istiyorum, şu bölümü okumak istiyorum diyorsanız üniversitenin sayfasına girin ve burada çıkmadıysa bile orada olma imkanı var. Bazen buraya yansımayabiliyormuş. O yüzden özellikle karar verdiğiniz bir üniversite varsa girip bakmanızı tavsiye ediyorum. Bunu da bir yerden duymuştum. Şimdi İngilizce arama bu şekilde yapılıyor. Bir de Almanca aramanın nasıl yapıldığına bakalım. Almanca aramanın diyorum. Almanca okumaya karar verdiyseniz Almanca bölümler hangileri onu arayalım. Şöyle bütün lisans programları Almanya'daki. Şöyle bir arama motoru karşınıza çıkarıyor. Yine aynı şekilde endüstri mühendisliği. Siz hangi bölüme karar verdiyseniz tabii ki. Program tipi geçelim. Şurada mühendislik bilimi, master. Şimdi mesela size şeyi göstereceğim. Almanca kaç tane çıktı? Üniversite tipi. Özellikle bir üniversite istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Özellikle bir eyalet istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bakın burada İngilizce 22 tane çıktı. Almanca 202 tane çıktı. Almanca daha çok. Buradan Almanca olarak arama yapabilirsiniz. Uluslararası Avrupa Birliği üyesiyseniz burada onun filtrelemesi var. Ama hiçbirini seçmedim ben. Seçtiklerimi size gösterdim zaten. <clears throat> Yaz sömestrinde alanlar, yaz ve kış sömestrinde alanlar, kış sömestrinde alanlar. Part time okumak istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Benimki full time. Full time.
Bu şekilde. Diğerlerini bence filtrelemeye gerek yok ama tabii ki sizin özellikle istediğiniz bir şey varsa filtreleyebilirsiniz. Şu üniversitedeymiş. Regensburg'da 3 semester master'mış, full time'mış. Daha fazla bilgi almak için giriş yapıyoruz içerisine. Şurada uluslararası ofisin bilgileri var. Adresi, telefonu, maili, web sitesi. Yine web sitesine girip aynı şekilde detaylı bilgi almanızı tavsiye ediyorum. Burada genel bir bakış sunmuş size ama siz tabii ki içerisine girin ve didik didik inceleyin. Sayfayı ezberleyin resmen. Bu şekilde. Burada başka söyleyeceğim bir şey yok.
Şimdi ben bölümüme ve üniversiteme direkt karar veremedim tabii ki. Küçük bir eleme yapabildim ama önüme yine de onlarca belki 100'den fazla seçenek çıktı. Önce harç ücreti yüksek olanları eledim. Şimdi sekmelerde açıyorum mesela gördüklerimi. Bunu olabilir, bu olabilir. Sonra özelliklerine giriyorum. Özelliklerine girdiğimde küçük bir eleme yaptım ama sonra işte dediğim gibi bir sürü seçenek çıktı önüme. Harç ücretlerine baktım. Harç ücretleri yüksek olanları eledim. Euro kuru malum. Türk lirasıyla oraya gitmek, Türk lirası kazanan biri olarak oraya gitmek gerçekten çok zor. Ama ben öderim, benim için sıkıntı olmaz, durumum iyi diyorsanız tabii ki bu üniversiteleri elemeyebilirsiniz. Ben eledim. Dönemlik 500 euroya kadar olan harç ücretleri gayet normal. <sighs> Zaten içerisinde ulaşımda kullanabileceğiniz ücretsiz bir kart veriyorlar size. Aslında bu harç da size harcanıyor yani. Sonra ben yaz döneminde başvuracaktım. Bazılarının yaz ve yaz yani yarı yılda alımı yok. 15 Ocak demiştim ya en son tarih. Bazılarının bu dönemde alımı yok. Bunları da eledim. Daha sonra pahalı şehirlerde olan üniversiteleri eledim tabii ki. Çünkü oralarda kiraların çok pahalı olduğunu duydum. Çok uzak yerlerde olan üniversiteleri de eledim mesela. Biraz merkezi yerlere yakın olan, ne bileyim tramvayla en fazla bir saatte ulaşabilmeliyim kalabalık yerlere. Çünkü okurken aynı zamanda çalışmak istiyorum ve dil öğrenmek için kalabalık yerlere ihtiyacım var. Bu şekilde zaten seçenekler gitgide azalıyor ve elinizde birkaç üniversite kalıyor. Benim 10 civarı kalmıştı mesela bu elemeleri yaptıktan sonra. Bu arada bu olabilecek bütün üniversiteleri en başta sekmelerde açmıştınız ya. Bunu bir Excel listesine geçirmenizi tavsiye ediyorum. Ben öyle yaptım. Mesela başlıklar atın. Üniversite, şehirde, hangi şehirde, hangi bölüm. Bunun gibi mesela sitesini yazabileceğiniz bir sütun daha oluşturun. Bunun gibi bir Excel listesi oluşturabilirseniz her şey gözünüzün önünde olur. Onun üzerinden eleme yapmak çok kolay oluyor. Bu şehirlere istemiyorum mesela. Direkt o şehirlerde olanları görüyorsunuz ve eliyorsunuz gibi.
Benim 10 civarı kalmıştı dediğim gibi. Sonra sitelerine tek tek girdim bunların ve uluslararası ofisleriyle mailleştim. Onlara şartlı kabulle kabul edip etmediklerini ve merak ettiğim bütün soruları sordum. Şartlı kabulü olmayanları eledim. Bu arada şartlı kabul videosunu çekeceğim. Ne olduğunu tam olarak şu an açıklamıyorum ama çekeceğim dediğim gibi en kısa zamanda. Şimdi elimde kalan üniversitelerin ücretsiz dil kursları var mı onlara baktım. Eğer varsa öncelik onlara verdim ama dil kursu vermeyenlere de başvurdum tabii ki. Dortmund Teknik Üniversitesi'nin kendi dil kursları yok mesela. Kendi dil kursları ücretsiz veya cüzi bir miktar oluyor. Özel kurslar gibi ücretleri yüksek olmuyor. O yüzden tabii ki önce dil kursu olan üniversiteleri tercih etmek madden daha iyi olur. Ama Dortmund Teknik Üniversitesi'nin dediğim gibi dil kursu yoktu ama yapacak bir şey yok. Özel bir dil kursuna yazıldım. Onunla anlaşmamı söylediler. Dortmund'da bir dil kursuna kaydımı yaptırdım. Sonra elimde kalan yaklaşık 5 seçenek vardı. Yani 5 seçenek vardı. Bunları bir Excel listesine daha geçirdim. Sonra bölüm, üniversite dil kursu var mı yok mu? Bütün özelliklerini sütunlara yazdım.
Ben bölümüme ve üniversiteme bu şekilde karar verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan bir soru olursa bize yorumlar kısmından, Instagram'ımız veya mailimiz üzerinden yazabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip kanalımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuz şartlı kabul hakkında olacak. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.